İyi bir azılı ya. Epeydir aşağıda yataktaydı. Bir saate yakın tabii, biz o kadar uzun süreyi size gösteremedik ama domuz beklediğimiz yere çıktı. Çok fazla can çektirmeyelim. Canı sıkılmıyor. Başka da.
Gidemiyor, gidemiyor, koş. Orman ağacın dibinde bak. Aa, gidiyor gidiyor, çapraz gidiyor bak. Koş. Solunda, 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 solunda Kerim abi.
Bitti. Vuruldu.
Bu aslında dur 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 altımıza gidiyor.
Sen çıkart.
Köpek girdi mi abi içeri oraya?
Onun peşinde köpek geldi.
Ares geliyordu abi karşıma yukarı.
Yok yok, gelmedi.
Ne bileyim, yolu geçmedi.
Kerim abi gelen köpek var ya. Ben duyuyorum şu anda. Çok domuz da mı geliyor acaba? Şahın. Buraya domuz geliyor sanki lan köpek.
Bu da iri bir domuz ya.
Bak Efe geri dönmüş geri. Dikkat edin.
Yine domuzlar. Herhalde yine mi?
Bana doğru gelen köpek var sanki.
Oo.
Efe, Efe. Sana doğru geliyor. Kazım abi sana da gelebilir bak. Dikkat et. Dedim ki geçidi dedim de küçük domuz.
Fena değil azısı. Bu da iyi ya. Bunun azısı da iyi.
Aynen abi buraya benziyor. Abi benim altımdan köpek geçiyor. Sana doğru geliyor. Canın berisinde.
Bugün iki tane azılıyla kapatıyoruz avı. Öbürü de azılıydı. Kotayı iki dev azılıyla doldurdu. Öbürünün tüyleri hep silinmiş. Evet. Tıraş olmuş. Bu iyi. Tıraş olmuş.
Geç domuzu geç.
Her an domuz geliyor her yerden.